Kreş giderleri vergiden düşülüyor.
Zonguldak'ta iki bin on yılında otuz madencinin ölümüne neden olan grizu patlaması ile ilgili dördüncü bilirkişi raporu hazırlandı. Önceki raporların aksine ölen mühendisler bu kez kusurlu bulunmadı. Raporda taşeron şirket ortağı birinci derece, dönemin Türkiye Taşkömürü Müessese Müdürü ikinci derecede kusurludur denildi.
otuz madencinin öldüğü kazada taşeron şirket ortağı birinci derece, dönemin T T K müessese müdürü ikinci derece kusurlu. Tespit on yedi Mayıs iki bin onda Zonguldak'taki maden ocağında meydana gelen patlama ile ilgili dördüncü bilirkişi raporundan. Karadon Maden Ocağı'ndaki patlama ile ilgili iş güvenliği uzmanlarından oluşan heyetin yirmi altı sayfalık bilirkişi raporu Zonguldak ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne sunuldu. Yeni raporda bir önceki raporların aksi bir görüş ortaya çıktı. Geçmişte hazırlanan raporların aksine grizu patlamasında ölen mühendisler bu kez kusurlu bulunmadı. Asıl kusurlu olarak gerekli denetimleri yaptırmadığı için taşeron firma ortağı Halim K gösterildi. Dönemin Türkiye Taşkömürü Kurumu Karadon Müessese Müdürü İsmail G de ikinci derece kusurlu bulundu. Yönetimdeki organizasyon kargaşasına dikkat çekilen raporda çalışanların yetkilerinin nerede başlayıp nerede bittiğinin belli olmadığı belirtildi. Madendeki eksikliklere de dikkat çekildi. Ana havalandırma hızının yetersiz olduğu, elektrikli ekipmanların kablo girişlerinin uygun olmadığı ve işçilere yeterli sayıda kurtarıcı maske verilmediği tespitlerine yer verildi.
Bu kez devlet kadına değil erkeğe koruma tahsis etti. Konya'da karısı ve damadının saldırısına uğrayan adam can güvenliği